Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, uzun süredir, hatta şu anda da günümüzde devam eden pandemiden dolayı insanların Netflix'e olan e, talepleri gerçekten arttı. E, hatta benim kanalımda da bir video var. E, birçok insan da hani beğenenler oluyor, beğenmeyenler oluyor. Ona bir şey diyemeyeceğim. Benim oradaki o, o videoda yapmak istediğim vurgu şuydu: hani o zamanlar e, bir ara Türkiye'de e, ücretsiz Netflix vardı, otuz gün deneme sürümü. Hala bu Kuzey Amerika'da ve işte e, şeyde devam ediyor. Avrupa bölgesinde devam ediyor. Ama şöyle, bizim işte ücretsizi aşırı suistimal edenler falan oldu. İşte oralara çok girmeyeceğim. E, bu ücretsiz olayını kaldırdıktan sonra ben de böyle bir video yaptım. Hani dedim artık ücretsiz yok. Hani şey yapın. Herkes abone olup devam etsin dedim. Ee, her neyse, şu anda şöyle bir olay var. Ben size ondan bahsedeceğim. Ee, Ağustos ayında yeni bir algoritma geldi arkadaşlar. Netflix tekrardan ücretsiz izleme olayını açtı ama farklı şekilde. Herkese direkt otuz gün vermiyor. Şöyle, mesela ben siteye tıkladığımda, girdiğimde, ilk defa daha yeni girdim. Algoritmayı bildim, bildiğim için okumuştum bunu daha önceden. Ee, Google'da bir yerde okumuştum. Algoritmayı bildiğim için sizin için yayını başlatmadan önce siteye giriş yaptım. Çünkü daha öncesinden girseydim bana hep aynı teklifi sunacaktı. Onun için e, şu an ilk defa buna gir- giriş yaptım. E, bana diyor ki yüzde yüz eğlence, ikinci ay ücretsiz izle diyor. Bana böyle bir hak tanıyor. İlk ayın ücretini ödüyorum. İkinci ay benden ücret almayacak. Yani ben abone olup kartımı, bilgilerini girdikten sonra ilk ayı bedava, e, ilk ayı ücretli, ikinci ayı ücretsiz kullanacağım. Ama eğer işte siz giriş yaptığınızda size bu denk gelmeyebilir mesela. Kimisine şöyle denk geliyor. Diyor ki işte bir lira öde veyahut da iki lira öde, ilk ayı kullan, ikinci ayı normal devam et diyor. Kimisine bu şekilde denk geliyor. Ee, dediğim gibi farklı farklı seçenekler var. Herkese farklı şeyi çıkarıyor karşına. Ee, karşınıza. Ee, böyle yeni bir algoritma var. Sizlerin de e, şu an karantina döneminde olduğu için sizler de e, sizinle bu bilgiyi paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. E, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. E, like atmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. E, umarım iyisinizdir. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.